Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ey iman şerefiyle müşerref olan kullar. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de seksen sekiz yerde ey müminler buyuruyor. Allah-u Teala bizi muhatap alıyor. Rabiatül Adeviye diyor ki Allah-u Teala'nın emirleri, yani ben hiç onlara şaşmıyorum. Beni nasıl muhatap aldı? Gecede bin rekat namaz kılıyor. Niçin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem övünsün diye. Bak benim ümmetimden de gecede bin rekat namaz kılan var. Derde bak derde. Bizdeki dert ne? Onlardaki dert ne? Rabbim Efendi Hazretlerimizi Kuddise Suruhu sevindirecek işler yapmayı nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizi üzecek işlerden bizleri muhafaza eylesin. Başta kendine kul, Habibine ümmet, dostlarına Efendi Hazretlerimize bizi mürit eylesin. Yarın ahirette Efendi Hazretlerimizin ben bu evladımdan razıyım demeyi nasip eylesin. Allah-u Teala bizi muhatap almış. İnanın fabrikada çalıştım on üç sene askerden sonra. Bakmayın işte şimdi buralara çıktık. Allah'ım Efendi Hazretlerimizin bereketiyle fabrika sahibi bir kere muhatap olmadı. Bir muhatap on üç sene olmuş. Patron ona çalışıyorsun sen. He. Ama Mevlamız bizi bak ey iman edenler buyuruyor. Bizi muhatap almış ya. Ne kadar güzel değil mi? Efendi Hazretleri buyuruyor, ne demek lazım? Mevla Teala ya emir söyleyecek ya da nehyedecek bir şeyden. Ne demek lazım? Buyur ya Rabbi. Buyur.